Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa 33, 34, 35 ve 36'yı işleyeceğiz. Konumuz okula ilişkin istek ve ihtiyaçlarım. Okulda yapılmasını istediğiniz neler var? Küçük bir park alanı ve spor aletleri de olsa bahçemizde eğlenebileceğimiz alanların kurulması, oturma banklarının arttırılarak daha çok oturma alanının olması ve yeşilliklerde piknik yapabilmemiz, oturabilmemiz için alanların düzenlenmesini isterim. Aşağıdaki cümlelerdeki davranışlardan doğru olduğunu düşündüklerinizi X işaretiyle işaretleyiniz. Fatma okula ilişkin isteklerini demokratik yollarla ifade eder. Faruk okuldaki dilek kutusunu okula ilişkin istek ve ihtiyaçlarını belirtmek için kullanır. Sevim okula ilişkin istek ve ihtiyaçlarını belirtmek için dilekçe yazar. Okula ilişkin istek ve ihtiyaçlarınızı nasıl dile getirirsiniz? Okula ilişkin istek ve ihtiyaçlarımı önce arkadaşlarımla konuşurum. Daha sonra uygun bir şekilde bunu öğretmenime açarım. Öğretmenlerim ve arkadaşlarım da benimle aynı düşünüyorsa okul müdürümüze bir dilekçe yazar ve onu veririm. Okulunuza ilişkin istek ve ihtiyaçlarınızı anlatan bir dilekçe yazınız. Okul müdürlüğüne. Kıymetli müdürüm, yeşil alanlar bizlerin bedensel ve zihinsel gelişimi için büyük bir öneme sahiptir. Bu sebeple okulumuzdaki yeşil alanların arttırılmasını ve bankların arttırılarak daha rahat oturma alanlarının oluşmasını talep ediyorum. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Okula ilişkin isteklerinizi ve ihtiyaçlarınızı demokratik yollarla nasıl ifade edersiniz? Okula ilişkin isteklerimi ve ihtiyaçlarımı ifade etmek için arkadaşlarımla bu konuyu konuşurum. Daha sonra öğretmenlerimle istişare eder ve gerekirse imza toplamak, dilekçe yazmak gibi müdür gibi ilgili yerlere bilgilendirme yaparım. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.